İstanbul Beylikdüzü'ndeki bir sitede yaşayan sosyal medya fenomeni Banu Parlak'ın köpeği komşularının köpeğine saldırıp öldürmüştü. Acılı aileye göre Banu Parlak olayın ardından yüksek sesle müzik dinleyip dans ederek kendilerini rahatsız ediyor. Acılarını yaşamalarına izin vermiyor. Site sakinleri arasında imza toplayan Kılıç ailesi Banu Parlak'ın siteden çıkarılmasını istiyor.
Banu Parlak, sen bir katilsin. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacaksın?
Sen katil olmasan bile bunca insanların bu acısının üzerine hala dans edip müzik sesi açıp zıplayıp oynamazsın. Ve çocuğunu kullanmazsın.
Yüksek sesli müzik açıp dans ediyor, bahçeye inip oyunlar oynuyor ve biz bundan rahatsızız dediler.
Ben Leon'un acısını yaşarken onların mutlu mesut seslerini duymak inanın daha çok acıma acı katıyor.
Banu Parlak'ın köpeğinin parçalayarak öldürdüğü Leo isimli küçük köpeğin sahipleri sosyal medya fenomeninden dert yanıyor. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşayan aile, biz köpeğimizin yasını tutarken komşumuz Banu Parlak yüksek sesli müzikler açıp dans ediyor dedi.
Gitsin buradan. Evlerimize bakın ne kadar yakın. Biz acımızı yaşarken kendisinin böyle evde oynayıp zıplaması size acı vermez miydi bu?
Müzik sesleri, kendilerinin bahçeye çıkıp kızıyla birlikte top oynadığını gayet rahat bir şekilde duyduk.
Kılıç ailesi Banu Parlak'ın sitede birçok kişiyle de arasında anlaşmazlık bulunduğunu, tahliye edilmesi için imza topladıklarını söyledi.
İmzamızı verdik. Banu Hanım'ın tahliyesi için.
Yoğun bir şekilde imza toplamaya çalışıyoruz. Kendileri gelen gönüllü imza atanlar da var. Biz kapı kapı gezip imza aldığımız insanlar da var.
Komşularıyla problem yaşayan Banu Parlak, Küçükçekmece Adliyesi'ni de birbirine kattı. İcra dosyasından dolayı icra memuruyla tartışan Parlak, savcı tarafından ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı.
Bir şey söylemeyecek misiniz?